Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kombinasyon konusundan kritik bazı soruların çözümünü yapacağız. Bir çiçekçide 5 farklı renkten çok sayıda gül ve 2 çeşit vazo vardır. Bir müşteri 2 farklı renkten toplam 3 gül ve 1 vazo satın almak istiyor. Bu müşteri alışverişini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi 5 farklı renk olduğunu söylüyor. A, B, C, D, E gibi 5 farklı renk olsun. 2 çeşit vazo olduğunu söylüyor. Vazo 1, vazo 2 şeklinde yazalım. Bir kere müşteri 2 farklı renk seçecek ama 2 farklı renkten 3 tane gül alacak. Şimdi bu seçimini nasıl yapabilir? Diyelim ki 2 farklı rengi A ve B olarak seçmiş olsun. Şimdi bir kere bir tane gül buradan alırsa iki tane gül buradan alması lazım. Ama bunun tersi de olabilir. Yani iki tanesini buradan alabilir. Bir tanesini buradan alabilir. Dolayısıyla burada iki farklı durum var. 5 tane renkten 2 tane seçiyoruz. 2 tane vazodan bir tanesini seçiyoruz. 3 tane gülü 1, 2, 2, 1 diye alabilir. Onu da ekliyoruz. Çarpı 2. Buradan 5'in ikilisi 10'dur. Çarpı 2 çarpı 2'den 40 değişik şekilde bu alışverişini yapabilir. A kümesinden çarpımları tek sayı ve toplamları pozitif sayı olan 3 eleman kaç farklı şekilde seçilebilir? 3 tane eleman seçeceğiz ama şart çarpımları tek sayı olacak, toplamları pozitif sayı olacak. Bir kere çarpımlarının tek sayı olabilmesi için seçtiğimiz 3 tane elemanın da ne olması lazım? Tek sayı olması lazım. Çarpımların tek sayı çıkabilmesi için. Kaç tane tek sayımız var? Eksi 3, eksi 1, 1, 3 ve 5. 5 tane tek sayımız var. Demek ki ben eğer şart olmasaydı 5 taneden 3 tane seçtiğim zaman çarpımları tek olur. Bu da kime eşittir? 5'in ikilisine eşit. 5'in ikilisi de kime eşittir? 10'a eşit. Bu tüm durumdur. İkinci durum ise seçtiğim elemanların toplamları pozitif olacak. Şimdi pozitif olması için neler olması lazım? 3, 5 seçebilirim. 1'i seçebilirim. Buna benzer ifadeler. Negatif olması için ne olması lazım?
Bir kere negatif olması için eksi 3'ü seçersem eksi 1'i seçtiğimi düşünelim. Yanına 1'i seçebilirim. Yani bir durum budur. Çünkü bunları topladığımız zaman toplamları bunun ne yapar? Negatif yapar. İkinci bir durum, eksi 3'ü aldım. Eksi 1'i aldım. 3'ü aldım. Topladım. Eksi 3 ile artı 3 birbirini götürür. Eksi 1. Yine toplamları negatif olur. Başka bir durum olabilir mi? Eksi 3'ü alsam, eksi 1'i bıraksam, 1 ile 3'ü alsam toplamları pozitif olur. Eksi 1 ile zaten diğer sayıları almış olsam 1 ile 3'ü toplamları pozitif olacak. Demek ki 2 tane negatif olan var. Tüm durum 10'du. 2 tane de negatif olan var. Demek ki geriye 8 tane pozitif olan vardır. Bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam 8 kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasından en tecrübeli 3 çalışan aynı ekipte olmayacak şekilde 4'er kişilik 2 uçuş ekibi oluşturulacaktır. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir? 2 tane ekip oluşturacağız. Bunlardan bir tanesi sabah, bir tanesi akşam ekibi. Yalnız bir şart var. Diyor ki en tecrübeli 3 kişi. Yani bunları ne diyelim? X, Y, Z diyelim. Şimdi bu X, Y, Z kişileri aynı ekipte olmayacak. Mesela X burada olursa Y, Z akşam ekibinde olacak. İşte X, Y burada olursa Z burada olacak. X, Z burada ise Y de burada olacak. Tabi burada şöyle de olabilir. Y, Z ile X yer değiştirebilir. Yani bunlar yer değişimi var. Yani her birinden iki çarpanı gelecek. Ona da dikkat edeceğiz. Bunlar yer değiştirebilir. Şimdi bu durumda ben eğer sabah ve akşam ekiplerini oluşturacaksam 3 kişi otomatik olarak buraya koydum. Ben 8 kişiden seçim yapmayacağım. Kaç kişiden seçim yapacağım? 5 kişi üzerinden seçim yapacağım. Çünkü 3 kişiyi kendim buraya yerleştirdim şarta göre. Ve bu yerleştirmeyi şu şekilde yapabilirim. Bir kere sabah ekibine bir kişi koydum. O zaman geriye 3 kişi seçmem lazım. Yani 5 kişiden 3 kişiyi seçeceğim. Geriye 2 kişi kaldı. Onu da akşam ekibine koymuş olacağım. Birincisi bu. Veya ne olacak? Sabah ekibine 2 kişi seçeceğim. 5'in ikilisi. Geriye 3 kişi kaldı. O 3 kişiyi de akşam ekibine koyacağım. 4'e 4 olarak ikisini de tamamlamış olacağım. Veya 5 kişiden 2 kişi seçeceğim. Geriye kalan 3 kişiyi nereye koymuş olacağım? Akşam ekibine koymuş olacağım. Ama bunların hepsini 2 ile çarpmam lazım. Yani yer değiştireceğim. O zaman şöyle parantez alıyorum ve bunların hepsini 2 ile çarpıyorum. 5'in üçlüsü 10'dur. Artı 5'in ikilisi 5'in üçlüsü birbirine eşittir. 10 olur. 5'in ikilisi 10 olur. Buradan çarpı 2 ve bu işlemin sonucu kime eşit olur? 60'a eşit olur. Bir okuldaki 5 sınıfta 3. sınıfın öğrencileri vardır. Bu okula gelen 3. sınıf öğrencisi olan 4 öğrencinin tamamı bu 5 sınıftan bazılarına kayıt edilecektir. Sınıflardan herhangi üçüne hiç öğrenci kayıt edilmemek üzere sınıf ve öğrenci seçimi kaç farklı biçimde yapılabilir? 5 tane sınıfımız var. Bu 5 tane sınıftan 3 tane sınıfa kayıt yapmayacağız. Yani bizim yapacağımız kayıt işlemi aslında kaç sınıfadır? 2 sınıfadır. Bu 5 sınıftan biz 2 tane sınıf seçeceğiz. 5'in ikilisi. 2 tane sınıfı seçtim. Şimdi bu 4 öğrenciyi A ve B sınıflarına dağıttığım zaman ben bir kişiyi seçersem 3 kişi buraya gitmiş olacak. 2 kişiyi seçersem 2 kişi buraya gitmiş olacak. 3 kişiyi seçersem 1 kişi buraya gitmiş olacak. Bu seçimi yaptığım zaman nasıl olacak? 4 kişiden 1 kişi seçtim çarpı 3'ün üçlüsü veya 4 kişiden 2 kişi seçtim 2'nin ikilisi veya 4 kişiden 3 kişi seçtim 1'in birlisi. Parantezi kapatıyoruz. 5'in ikilisi 10'dur çarpı 4'ün birlisi 4'tür. 4'ün ikilisi 6'dır. 4'ün üçlüsü 4'tür. Buradan 6, 4, 10, 14. 10 ile çarptım. 140 değişik şekilde kayıt yapılabilirmiş. Bir okulun basketbol takımında ikisi kardeş olmak üzere toplam 8 oyuncu bulunmaktadır. Bu oyunculardan 5 tanesi maça başlayacak kadroda yer almak üzere seçilecektir. Kardeşlerin ikisi de bu kadroda olacak biçimde kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi iki tane kardeşimiz var. Yani K1 K2 diye iki kardeşimiz var. Bunların takıma girmesi garanti. Yani bu belli. Belli olan bir şey üzerinden işlem yapılmaz. Normalde 8 oyuncu var ama biz seçimimizi 6 öğrenci üzerinden yapacağız. Peki 6 öğrenci üzerinden ikisi belli, 5'e tamamlamak için 3 kişi seçmemiz lazım. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1 ile 6 gider ve bu seçimi 20 değişik şekilde yapabiliriz. Şekildeki çember ve doğru üzerinde toplam 8 nokta verilmiştir. Köşeleri bu 8 noktadan herhangi üçü olan kaç üçgen çizilebilir? Üçgen çizilebilmesi için 3 tane nokta seçmemiz lazım. Eğer bize şart vermeseydi, yani doğru üzerinde nokta vermeseydi, bizim toplam oluşturabileceğimiz üçgen sayısı 8'in üçlüsü olur. Yani 8, 7, 6, 3, 2, 1'den 6'ları sadeleştirdim. 56 tane üçgen oluşturabilirim. Ama doğru üzerinde bulunan 5 tane noktamız var. Bu 5 tane noktadan üçgen oluşturamam. 5'in üçlüsü eğer doğru üzerinde olmasaydı, çember üzerinde olmuş olsaydı kaç tane üçgen oluştururdu? 5'in üçlüsü 10'a eşit, 10 tane üçgen oluşturabilirdi. Tüm üçgen sayısı 56. Oluşturamadığım üçgen sayısı 10. Oluşturduğum üçgen sayısı 46'ya eşit olur. 4 doktor, 6 hemşire arasından 4 kişi seçilip bir ekip oluşturulacaktır. Oluşturulacak ekipte en çok bir doktor olacağına göre bu ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir? 4 kişi seçeceğiz. En çok bir doktor olacak. Yani doktor da olmayabilir. Şimdi doktorlardan almaz isek 4 kişiyi kimden seçeceğiz? Hemşirelerden seçmemiz gerekir. Veya doktorlardan bir kişi alırsak 4'e tamamlamak için hemşireden 3 kişi alacağız. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşit. O da 6 çarpı 5 bölü 2. 4'ün sıfırlısı 1'e eşit.
4'ün birlisi 4'e eşit. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde. 6'lar sadeleşir. 6 ile 2'yi sadeleştirdik 3. Buradan 15 durum gelir. Buradan 20, 4 ile çarptık 80 durum gelir. Ve toplamda 95 tane değişik şekilde ekip oluşturulabilir. Şekildeki ABCD dikdörtgeni 30 eş kareye bölünmüştür. Buna göre şekilde taralı bölgeyi içine alan kaç farklı dikdörtgen vardır? Bir kere dikdörtgen oluşabilmesi için iki tane yatay almamız lazım. İki tane de dikey almamız lazım. Ama bu taralı bölgeyi içinde alabilmemiz için mesela diyelim ki şuradan bir doğru alırsak şu içeriden alamam ve bu taraftan almam lazım. Mesela şöyle bir şey aldığım zaman taralı bölge içinde kalır. Yatay olarak da şöyle aldığım zaman bir tanesinde mesela bu taraftan almam lazım ki içeride kalsın. Yatay olarak düşünürsek şu üst taraftan iki tanesinden bir tanesini almam lazım. 2'den 1'i seçiyorum. Alt taraftan düşündüğüm zaman taralı bölgenin dışında kalan yatayda 3 tane var. O zaman 3 taneden bir tanesini almam lazım. Düşey düşündüğüm zaman, sol tarafta düşündüğüm zaman buradan ve bunun solundakileri alabilirim. Yani 4 tane var. 4 taneden bir tane seçmem lazım. Sağ tarafı düşündüğüm zaman ya bunu almam lazım ya da şunu almam lazım. Yani 2 taneden bir tane seçmem lazım. Ya bunların çarpımı buradan 2 gelir, 3 gelir, 4, 2. Ne gelecektir? 6, 24, 2 ile çarptım. 48 değişik dikdörtgen seçebilirim. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Yeni derslerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım.